سلام آقا پیام.
سلام آقا فواد، حال شما چطوره؟ خوب هستی؟
خوب، خیلی ممنون، مرسی آقا. شما هم خوبید؟
خدا رو شکر. بله بله، خدا رو شکر، ما هم خوبیم و می‌گذرونیم. چه خبر؟ خانواده خوبن؟
خبر خوب آقا، خیلی ممنون، خوبید؟
خدا رو شکر، خدا رو شکر.
ما خوبیم آقا. ببخشید من دیر شدم. <laughs> تازه به, به مدرسه اومدم، از همین رو ببخشید آقا.
بله، نه خواهش می‌کنم. بله بله خواه... نه نه خواهش می‌کنم. بعضی مواقع این اتفاقات میفته، یه موقع خیابان شلوغه، یه موقع کار آدم دیر می‌شه و این اتفاقات طبیعیه، میفته.
بله
بله خواهش می‌کنم.
بله، خیلی ممنون آقا، خیلی ممنون.
خواهش می‌کنم آقا فواد.
Arkadaşlar tekrardan selamlar. Peyam hocamızla birlikte metin okumalarımıza devam ediyoruz. Ee, hocamız metni okuyor. Akabinde tercüme etmeye başlıyoruz. Tek tek gidiyoruz. Aradaki konuşmaları bilerek yapıyoruz. Yani bunlar çok faydalı olacaktır. Yani kısa diyaloglar şeklinde düşünebiliriz. Ee, güzel olacaktır inşallah. Şimdi beşinci metinden tekrardan başlıyoruz. Ağa Peyam, e, تو بخوانی.
بله حتما حتما، چشم. درس پنج رو خواهش می‌کنم.
ببخشید.
بله، درس پنج یا درس پنجم، روز مادر. روز مادر خیابان‌ها خیلی شلوغ است. مغازه‌ها و فروشگاه‌ها پر از جمعیت است. دخترها و پسرها برای مادرشان هدیه می‌خرند. خوش به حالشون، فقط برای مادراشون می‌خرن آقا فواد یا برای پدراشون هم می‌خرن؟
Yani جفتش آقا، برای جفتش.
بله بله، برای جفتشون می‌خرن.
بله بله.
بله. روز مادر روز زن هم هست. به همین دلیل مردها برای همسرشان هدیه می‌خرند. امروز مهران و آمنه با پدرشان به فروشگاه رفتند. آمنه برای مادرش دامن خرید. مهران برای مادرش روسری خرید. پدر آن‌ها برای همسرش عطر خرید. او برای مادرش و مادرزنش هم پیراهن خرید. مهران، آمنه و پدر با دستهای پر از هدیه به خانه بازگشتند. شب همه دور هم جمع شدند. مهران، آمنه، پدر و مادر آن‌ها و مادر بزرگها. مهران و آمنه دامن و روسری را به مادرشان هدیه دادند. آن‌ها روز مادر را به او تبریک گفتند. پدر مهران پیراهنها را به مادرش و مادرزنش داد و به آن‌ها تبریک گفت. عطر را هم به همسرش داد. او روز زن را به همسرش تبریک گفت. مهران و آمنه مادر و مادر بزرگهای خود را بوسیدند.
خیلی ممنون آقا.
خواهش می‌کنم.
Evet, beşinci ders Ruze Mader, Anneler Günü. Ruze Mader, Xeyabanha xeyli şuluq est. Ruze Mader, anneler anneler gününde xeyabanha caddeler, e, xeyaban cadde, xiyabanha caddeler. Bu xiyabandaki enun e, çoğul eki değil, kelimenin aslında var. E, ha eki ise çoğul yapıyor. Caddeler xeyli şuluq est. Çok kalabalıktır. Şuluğ meşguldür. E, oradan aklımıza gelsin. E, çok kalabalıktır. Kalabalık olur. Mağazeha ve furuşgahha por az cemiyet est. Mağazalar ve alışveriş merkezleri, furuşgahha, furuş, e, furuhten satmak demektir. E, ben, e, ben sattım abi, nasıl diyelim? Men furuhtem.
من فروختم.
Böyle men furuhtem. Furuşgah ise furuşgah yani satma yeri, e, alışveriş merkezleri. Evet. Por az cemiyet est. Por az ifadesi por çok demektir. Ez bağlacıyla kullanılır. Şununla doludur. Yani e, cemiyet est. Çok kalabalıktır yine. Ya da e, insanlarla dolup taşar o gün. Dohterha ve peserha beray madereşan hediye miharend. Dohterha, dohter e, kız çocukları, peser erkek çocukları. Yani kız çocukları ve erkek çocukları ya da e, kızlar ve çocuklar beray madereşan anneleri için, mader anne, şan onların, e, bitişik zamir var burada. Anneleri için berayi ne yaparlar? Hediye miherent. Hediye alırlar. Miherent e, hariden mastardır. Satın almak. Miheriden de onlar satın alırlar. Ruze mader, anneler günü, ruze zen hem hest. Hem de da eki verir. Bir de e, niz vardı değil mi Peyam abi? Yani ruze zen niz hest.
Evet. Evet.
Mümkün böyle.
بله بله.
Evet. Ee, anneler günü aynı zamanda hem aynı zamanda kadınlar günüdür. Zen kadın, kadın günüdür, kadınlar günüdür diyebiliriz. Behemin delil, bu yüzden, bu ifade de e, bir kalıptır. Behemin delil, bu yüzden, bu sebeple mertha, erkekler ya da kocalar ya da adamlar, beraye hemser eşan, hemser karı anlamındadır. Eş, kadın tarafındaki eş.
E, hemsereşan, bu yüzden erkekler e, eşlerine hediye miherend, hediye alırlar. Yani hem anneler günü için hediye alırlar hem de eşleri için. Yani dolayısıyla zaten eşleri anne adayı veya anne olmuş oluyor. Bu yüzden e, kadınlara da hediye alıyorlarmış. Emruz, Mehran ve Amene. Bugün Mehran ve Amine ba pedereşan, babalarıyla beraber, ba pedereşan, bakın gene bitişik zamir gelmiş şan. Ee, bunları bir tekrar edelim bitişik zamirleri. Ben, pederem sonuna m geliyor. Senin baban pederet. Senin baban, onun babası pedereş. Onun babası. Bizim babamız e, ne diyorduk? Pederemun ya da pedereman. Şoma e, miguit pederemun ya pedereman ağa.
هر دو درسته آقا فواد.
Her dudur.
پدرمان، پدرمون،
Böyle. Pedereman, e, onların babaları pedereşan. Bir de sizin var. Onu da sen söyle Peyam abi.
پدرتان.
Pederetan ya da pederetun da diyorlar.
بله. پدرتون. بله.
Pedereton, pedereton.
پدرتون.
Evet. Babalarıyla beraber ne yapmışlar? Be furuşgah, alışveriş merkezine, alışverişe raftend gittiler. Amene beray madereş damen harid. Amine ne yapmış? Beray madereş, annesi için, beray için harid bir şey satın almış. Neyi? Damen, etek. Skirt yani İngilizce değil mi abi? Etek.
Aynen.
Evet, damen. Bu damen kelimesi bizim divan edebiyatımızda da çok geçer. Hani pak dameni diyorlar. Damen etek.
Aynen.
Mehran beray madereş. Mehran ise erkek çocuğun adı. Ee, annesi için, Mehran annesi için ruseri harit. Ru e, yüzey demek, seri de baş. Yani şuralara örtülen bir şey. Atkı deniliyor. Ruseri harit atkı aldı. Ağa esme Mehran çe ma'ni est? Mehran.
Hmm, مهران.
Mah yani mah, mesle mah.
نه نه مثل ماه نمی‌شه. اجازه بده من نگاه می‌کنم الان به شما حتما می‌گم.
بله. من من فکر کنم آقا و اسم مهرالله هم هست در ایران. مهرالله.
بله مهرالله داریم. بله
این اسم خیلی خوبه آقا.
بله مهرالله.
مهرالله یا مهرو، مهری.
بله مهران معنی خوب می‌ده، نیکو،
Hmm. Güzel anlamında.
معنی خوب می‌ده. بله güzel یعنی قشنگ.
İyi, güzel. Kaşenk. Hmm. بله. ممنون.
از مهر و محبت هم میاد، یعنی هم می‌تونیم بگیم مهر، محبت، دوستی.
Anladım.
از زیبایی، قشنگی، Güzel demek yani.
بله فهمیدم. مرسی. بله. Pederi anha, onların babası yani Amine ve Mehran'ın babası da e, berayi hemsereş eşi için etr harid. Parfüm diyelim değil mi abi? Koku değil de parfüm. Parfüm satın aldı.
Aynı parfüm.
Evet. Itır, attar diyoruz hatta koku satan kişilere.
Attar.
E, etr harid, parfüm satın aldı. U beray madereş ve maderzeneş hem. O an, aynı zamanda annesi ve kayınvalidesine de o e, annesi ve kayınvalidesine de pirahen harid, gömlek satın aldı. Hazreti Yusuf e, dizisinde pirahen çok geçerli son bölümlerde.
Hmm.
Hazreti Yakup işte gözüne falan sürüyor böyle. Sonra iyileşiyor.
Aynen, aynen.
Ruşen şey.
Aynen.
<laughs> Böyle.
<laughs>
Mehran Amene ve pederha e, ve peder ba desthay por az hediye be khane bazgeştend.
Ba.
Evet, ne yapmışlar? Bazgeştend döndüler. Bazgeşten dönmek. Men bazgeştem, ben döndüm. Onlar döndü. Bazgeştend. Dönmüşler. Nereye? Eve.
Aynen.
Kim? Mehran ve Amine dönmüş ve babaları ne ile dönmüşler? Ba desthay por az hediye. Elleri hediyelerle dolu bir vaziyette eve döndüler. Evet, bakın bu por ez ifadesi tekrar geldi. Por ez, por ez harfi ceri. Por sadece ezle mi kullanılıyor abi? Genelde ezle mi?
Genel با هم میاد، پر از.
Hmm.
من یه مثال مثلا می‌زنم. یخچال ما یعنی benim buzdolap پر از
Mive.
مثلا میوه است.
<laughs> Tu mive رو خیلی دوست داری abi.
کمد. آره، آره من خیلی دوست دارم.
Ve
بعضی مواقع ما می‌خوایم بخندیم، şaka yapıyoruz یا شوخی می‌کنیم، می‌گیم یخچال ما پر از خالیه. <laughs> یعنی هیچی توش نیست.
خالیه. Ha.
یخچال ما پر از خالیه.
بله.
و به عنوان مثال می‌گم کمد ما benim dolap پر از لباس است.
Boş. پر از لباس است. بله.
بله. و اینجا می‌گه پر از هدیه به خانه بازگشتند. به جای بازگشتند در زبان فارسی از برگشتند هم استفاده می‌کنن.
برگشتن.
برگشتند.
بله. برگشتم. بله درسته. بله ممنون.
خواهش می‌کنم.
بله. پاراگراف دو.
Şeb heme doğru, şeb heme doğru hem cem şodent. Akşam, buna gece demiyoruz. Gece desek ne deriz abi? Şeb akşam mesela. Ya da esr mı akşam? Yani akşam mesela saat sekiz, dokuz. Şeb mi miguit şoma ya esr?
ما ساعت مثال الان که ساعت شش عصر هست می‌گیم آکشام، هفتم می‌گیم آکشام، ولی هشت به بعد می‌شه گجه، شب
Esr. Şeb. Hmm.
گجه.
Evet.
هشت، نه، ده به بعد دیگه می‌گیم گجه.
Tamam. Fehmidem abi. Şeb akşam ya da gece heme dore hem e, hep birlikte e, cem şoden toplandılar. Akşam hep beraber toplandılar ya da herkes toplandı. Heme dore hem. E, bunu bir cümle içinde kurabilir miyiz Peyam Hocam? Heme dore hem.
Hangi? شب همه دور هم جمع شدن.
Ve
شب همه با هم جمع شدن.
heme ba hem cem şodent. Böyle.
یا می‌تونیم بگیم شب همه با هم بودن.
Mesela böyle. Hmm. Böyle. مثلا من می‌گم آقا ما یعنی من و رفیقهای من در مدرسه همه دور هم جمع شدیم.
احسنت.
Yani hep birlikte ya da hepimiz toplandık.
بله. بله. منم می‌تونم بگم شما و دوستانتون همه با هم در مدرسه جمع شدید.
شدید. بله.
بله. یا شما و دوستانتان همه دور هم در مدرسه جمع شدید.
بله. فهمیدم آقا، مرسی. Evet, kimler toplanmış? Mehran, Amene, پدر و مادر آنها ve مادر بزرگها. Mehran, Amine, e, onların anne ve babaları ve büyük anneleri. Mehran ve Amene, damen ve ruseri ra. Mehran ve Amine etek ile atkıyı ra, etek ile atkıyı ve madereşan annelerine hediye dadent. Hediye olarak verdiler. Hediye ettiler. Anha ruz mader ra be u tebrik goftend. Onlar anneler gününü ra, ruz mader ra anneler gününü be u annelerine, bu zamir oraya gidiyor. Tebrik goften tebrik ettiler. Yani e, annelerine anneler gününü tebrik ettiler ya da onun anneler gününü tebrik ettiler. Pedere Mehran pirahenha ra be madereş ve maderzeneş dat.
E, Pedere Mehran, Mehran'ın babası. Yani pedere Amene nist ağa. چرا می‌گوید پدر مهران فقط؟ مثلا چرا نمی‌گوید پدر مهران و آمنه؟ این مثل, مثل عربی است آقا. مثلا ام کلثوم یا ابوالقاسم.
نه. پدر مهران پیراهنها را به مادرش و مادر زنش داد.
بله.
نه، ولی شاید همینطور نوشته.
پدر مهران و آمنه.
بله، باید بگه پدرشان.
بله. پدرشان.
شاید شاید مثلا جاهای قبلی گفته پدرشان، پدر مهران و آمنه، خواسته یه مقداری متن فرق داشته باشه، وگرنه دقیقا شما درست می‌گید پدر مهران و آمنه یا پدرشان.
بله. بله. Mehran'ın babası ya da onların babası pirahenha ra gömlekleri be madereş ve maderzeneş. Ee, babaları ne yapmış? Annesine ve kayınvalidesine, maderzen. Zen kadın demek biliyorsunuz. Yani karısının annesi, eşinin annesi, kayınvalidesi. Dad verdi. Daden vermek demektir. Dad verdi. Ve be anha tebrik goft ve onları tebrik etti. Normalde tebrik goft tebrik söylemek e, gibi olur düz çeviriyle. Çünkü goften söylemek demek. Fakat burada kutladı ve onları tebrik etti, kutladı e, denmesi daha uygun olur. Et ra hem parfümü de be hemsereş dat e, eşine verdi. U ruze zen ra be hemsereş tebrik goft. O kadınlar gününü eşine kutladı. O eşinin kadınlar gününü kutladı. Ruze zen kadınlar günü, e, hemsereş eşine tebrik goft kutladı. Mehran ve Amine, Mehran ve Amine maderu mader bozurkay khod ra e, busidend. Evet. Mehran ve Amine mader ve mader bozurkay khod ra e, anne ve büyük annelerini busidend öptüler. Hani buse ismi öpücük anlamına geliyor. E, busiden öpmek, busidend öptüler diyoruz. Evet, alıştırmaların başlıklarını okuyoruz ve gerisini size havale ediyoruz. E, cevapların hepsi en arkada var. Rahatlıkla bulabilirsiniz. Derke matlab der murabbe dorost alamet e, zarbder begozarit. Yani doğru kutucuğa çarpı işareti koyunuz.
Evet, diğer alıştırmamız destur. Ee, از شکل درست بودن استفاده کنید. Yani بودن e, mastarının fiilinin doğru halini kullanın.
من آقا فواد اینا رو سریع می‌خونم با اجازه.
Evet.
یک، دیشب مادر فاطمه خوشحال بود. دو، ال-، الان والدین من در خانه بودند.
خوشحال بود. بله.
سه، پدر، پدر تو خیلی مهربان بودی.
بودی.
بله.
بله.
من پارسال یک ماه در ایران بودم.
بله.
پنج، روز مادر روز مهمی بود. شش، من و همسرم صبح‌ها، صبح‌ها سر کار بودیم. هفت، پدرم، مادرم، شما بهترین دوستان من بودید. هشت، ما دیشب در منزل یک خانواده ایرانی بودیم.
بله. خیلی خوبه، خیلی قشنگه آقا.
بله، بله، بله.
Türkçe'de deriz ki abi hedefi on ikiden vurdu.
Aynen.
Anlıyor musun? Yani hani e, şey vardır abi, böyle oyuncak var, sayılar var.
Hmm.
bir, iki, üç, dört, beş, on iki tam ortadadır.
Evet. Hmm.
Böyle oyuncak var, atarlar on, on ikiden.
Evet, biliyorum. بله.
Heh, Türkçe'de deyimdir.
Evet.
on ikiden vurdu. Sen de on ikiden vurdun.
Hmm.
Burası çok önemli ve hemen anladın.
Evet. Evet, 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 evet.
تو گفتی اینها را می‌خونیم آقا.
بله. بله، بله.
در زبان فارسی این گفتن داره آقا؟
خیلی. نه، نداریم، ولی من متوجه شدم <laughs> منظور شما رو.
مثلا تو از دوازده vurdun مثلا زده زدی.
بله، بله، بله،
بله بله evet, ibareler farklı. واژگان sözcükler. تصویرهای زیر مربوط به برخی از روزهای مهم در ایران است. Aşağıdaki fotoğraflar e, İran'ın önemli günlerinden bir kısımdır. شماره مربوط به هر روز را ilgili e, rakamları e, به هر روز her güne در زیر شکل مناسب بنویسید. E, uygun e, kelimeleri yazınız diyor. Burada İran'ın önemli günleri var. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
بله.
آقا پیام خیلی ممنون.
خواهش می‌کنم.
به درس شش را انشالله شروع می‌کنیم آقا.
بله، بله، حتما.
چیزی می‌گی آقا؟
من خیلی خوشحالم آقا فواد که این درس در رابطه با روز مادر بود و قدر خیلی مهمه در ایران.
بله.
البته من در ترکیه هم دیدم می‌گن بهشت زیر پای مادران است.
Bəli.
بله، ترکیشو فراموش کردم.
Behişt yani cennet mi?
Cennet cennet ayakların aşağı anneleri böyle yani.
Heh, cennet cennet, heh, cennet annelerin ayakları altındadır. Bəli.
Evet. و این روز روز مادر، روز مهمیه و من هم همیشه وقتی روز مادر میشه برای مادرم هدیه میخریدم.
Bəli. دلتنگ میشه.
ز... بله، زمانی که در ایران بودم برای مادرم همیشه هر سال هدیه میخریدم، ولی الان چون نه سال یا ده ساله که از ایران دور هستم، فقط روز مادر تلفن می‌زنم به مادرم و روز مادر رو بهش تبریک میگم.
Heh, Bəli, bəli,
ولی روز خیلی مهمیه در ایران، بیشتر مردم ایران برای مادرای خودشون هدیه می‌خرن، ولی متاسفانه بعضیا مادراشون به رحمت خدا رفته، مادراشون وفات پیدا کردن و به هر حال اینطوره.
bəli, bəli.
روز مهمیه، قدر مادرای خودتون رو تا زمانی که زنده هستن و نزدیک به شما هستن بدونید عزیزان.
İnşallah, inşallah, inşallah.
بله بله آقا فواد.
Hocamız Anneler Günü'nün e, önemine atıfta bulundu ve annelerimizin kıymetini bilmemiz gerektiğini, aynı zamanda bir takım paylaşımlar yapınca ölen, vefat eden annelerin e, çocuklarını düşünmemiz gerektiğini vurgulamış oldu. Teşekkür ediyoruz. Bir dahaki derste görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.